Meme büyütme günümüz meme cerrahisinde çok sıklıkla yaptığımız bir operasyondur. Bu operasyonu birkaç farklı giriş noktasından yapabilmekteyiz. İnternetin günlük yaşantımıza girmesiyle beraber pek çok hasta bizle görüşmeye gelmeden hangi yöntemi ve giriş bölgesinin neresi olacağını bize sormakta. Genel olarak biz protezleri kas altı veya kas üstü dediğimiz iki farklı planda kullanabiliyoruz. Kas altı protezi koymanın avantajı protezin kenarlarının ciltten belli olmaması, protezin bir sağlam örtünün altında, yani göğüs kasının altında gizlenebilmesi ve memenin görüntülenmesine herhangi bir zarar vermemesidir. Ancak takdir edersiniz ki her hastada bu yöntemi seçmek şart değildir. Bunun için uygun hastalarda, yani meme dokusunun yeterli olduğunda, meme sarkmasının meme küçüklüğünden birazcık daha ön planda olup memenin birazcık da protezle birlikte kaldırılması istendiği durumlarda protezi kas üstü koyabiliyoruz. Ancak kas üstü koyduğumuz protezin kenarlardan belli olmamasını sağlayabilmek için de yaklaşık son 5 senedir kasın üzerindeki zarı dediğimiz subfasyal, yani kasın üstünde ancak kasın üstündeki zarın altına koyduğumuz planda protezi koymayı tercih ediyoruz. Yine protezi meme altı, meme ucunun etrafından ya da koltuk altından olmak üzere 3 farklı bölgeyi seçerek 3 farklı bölgeden yerleştirebiliyoruz.